Gözlerimiz kapa- kapalı kalabilir. Ellerimizi kalp çakrasında birleştirelim. Ben benim diyeceğiz hep birlikte. Fısıltıyla kendinize enel hakkı hatırlatın. Herkesle biriz, her şeyle biriz, evrenle biriz. Ben benim. Ben benim. Ben benim. Ben benim. Ben. Ne zaman mutsuz olsan, ne zaman yalnız kalsan, ne zaman bıksan, tükensen, yalnızca şunu hatırla. Yaşam yolunda şaşırsan, ne zaman aşka koşsan, gerçekten sen olmak için yalnızca şunu hatırla.
Ben benim ben, ben benim ben, ben benim ben, benim ben, ben benim ben, ben benim ben. Ne zaman mutsuz olsan, ne zaman yalnız kalsan, ne zaman bıksan, tükensen, yalnızca şunu hatırla: yaşam yolunda şaşırsan, ne zaman aşka koşsan, gerçekten sen olmak için yalnızca şunu hatırla. Ben benim ben, ben benim ben, ben benim ben, benim ben, ben benim ben, ben benim ben. Ben benim ben, ben benim ben, Ben benim ben, benim ben, ben benim ben, ben benim ben. Bir sonraki mantramız Ra Ma Da Sa Sa Se So Hang. Ra güneş, Ma ay, Da dünya, Sa sonsuzluk, Sey sonsuzluğun bütünlüğü, So Hang ben benim. Yine ikinci tiz bölümde ben benim diyeceğiz. Türkçe ben benim, ben benim. Parçayı bilenler o tize çıktığımız yerde ben benim diyorlar. <laughs> Ellerimiz evrene açık. Mükemmel bir şifa enerjisi düşünün. Avuç içlerinizden girsin, tüm vücudu tarasın ve dünya anaya aksın. Önce kendi enerji alanımızı şifalandırıyoruz. Ramadasa Sa Se So Han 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 Ramadasa Sa Se So Han. Ben benim, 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 Benim, ben, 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 benim. Şimdi kalp çakramıza ellerimizi birleştiriyoruz. Kendinizi bir güneş gibi düşünün. Güneşin merkezi kalbiniz. Kalbinizden mükemmel bir şifa enerjisi tüm güneşin çevrelesin. Tüm hücreleriniz şifa bulsun. En mükemmel, en yüksek enerji titreşimine uyumlansın. Ramadasa sa se sohan, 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 Ramadasa sa se sohan. Ben benim, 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 ben benim. Ellerimiz şimdi karşıya bakıyor. Avuç içlerinden mükemmel bir enerji aktığını hissedin. Önce gruptaki herkesin hayatları şifalansın. Gruptaki arkadaşlarımızın, akrabaları, dostlarının hayatları şifalansın. Çemberi büyütün. İstanbul şifalansın. Türkiye şifalansın. Orta Doğu, tüm kıtaları içine alın. Karaları, denizleri, atmosferi, tüm dünyayı içine alın.
Buradan galaksimize mükemmel bir şifa enerjisi. Tüm dengeler mükemmel. Her zaman mükemmeldi. O mükemmelliği anlamak için niyet edelim ve bilinçaltımızı, kolektif bilinci beslemek üzere yükseltelim.